Merhabalar değerli yatırımcılar, herkese günaydınlar. Ben Marmara F X Araştırma Departmanı'ndan Mete Güçlü. Sabah raporu adlı canlı yayınımızda her sabah olduğu gibi sizlerle birlikteyiz. Evet, e, hareketli bir güne giriş yapıyoruz. Bugün piyasalarda volatilite yüksek seyredebilir. Biliyorsunuz bugün e, F E D toplandı ve yarın Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda faiz kararını açıklayacaklar. Muhtemelen yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı göreceğiz F E D tarafından. Tabii ihtimaller dahilinde seksen ila seksen beş baz puanlık bir faiz artışının da olduğunu belirtelim. Herhangi bir aracı kurum bu şekilde tahmin vermiyor ama birkaç tane önemli ekonomist seksen ila seksen beş baz puanlık faiz artışı beklediğini söylüyor. Tabii bu da, e, F E D tarihinde bir ilk olarak geçebilir. Genelde, e, yetmiş beş, elli, yirmi beş diye faiz artırımları oluyor biliyorsunuz F E D tarafında. Herhangi bir seksen ila seksen beş baz puanlık bir faiz artışı da olursa ilk defa, e, bu şeyi bozmuş olacaklardır diyebiliriz. Evet, ekonomik takvimle başlayalım isterseniz her sabah olduğu gibi. Bugünkü verilere bir göz gezdirdiğimizde, e, Japonya'dan enflasyon rakamlarının açıklandığını görüyoruz. Çekirdek tüfede, e, medyan beklenti iki nokta yedi iken iki nokta sekiz olarak yükselişini devam ettirdiğini görmekteyiz. Tabii Japonya Merkez Bankası'ndan son gelen açıklamalarda özellikle swap piyasalarında, F X piyasalarında, e, yenin ciddi değer kaybetmesi üzerine buraları yakından takip ettiğini söylemişti Japonya Merkez Bankası. Ancak bir diğer tarafta da tabii, e, ultra gevşek para politikası devam ediyor Japonya tarafında. Her ne kadar yüzde iki nokta sekizlik çekirdek tüfe çok yüksek gibi gelmese de son otuz beş yılın en yüksek enflasyonu var Japonya tarafında. Onu da hatırlatalım. Evet, e, Çin'den faiz kararı, yani uzun vadeli faizlere baktığımızda üç altmış beş seviyesinde sabit tutulduğunu görüyoruz. E, banka geçtiğimiz hafta gerçekleştirdiği toplantıda da orta vadeli faiz oranlarını piyasa beklentisi doğrultusunda sabit bırakmıştı diyebiliriz. Evet, Almanya'dan üretici fiyatları açıklandı. E, piyasa beklentisinin bayağı bir üzerinde gelmiş rakamlar. Bir düşüş olması beklenirken üfe rakamlarında aylık bazda ve yıllık bazdaki yükselişin devam ettiğini görüyoruz Almanya tarafında. Tabii üretime dayalı, imalata dayalı bir ekonomi olduğu için Almanya'daki üfe rakamları TÜFE'den çok daha önemli diyebiliriz. Buradaki yükselişler de açıkçası, e, korkutucu derecede hızlı bir şekilde devam ediyor.
Bugün saat on beş otuzda A B D'den inşaat izinleri ve konut başlangıçları gibi, e, doğrudan enflasyonla alakalı veriler var. Bugün o taraflara dikkat edebiliriz. Verilerdeki medyan beklenti düşüşlerin devam edeceği yönünde, yani talebin azalmasının, e, azalış sürecinin devam edeceği yönünde. Eğer ki veriye bağlı bir fiyatlama söz konusu olursa altın tarafında bir negatiflik, e, yaratabilir veriler. O yüzden saat on beş otuzda açıklanacak bu verilere dikkat edebiliriz Amerika'dan. Kanada tarafından bugün enflasyon rakamları var. Ee, çok önemli bir veri değil tabii piyasa açısından ama petrolün yönü ve, e, Kanada dolarının yönü açısından takip edilebilir. Evet, bugün saat yirmi çift sıfırda Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın bir konuşması var. Onu dikkatle takip edeceğiz. yirmi üç otuzda da özel sektörün haftalık ham petrol stokları açıklanacak. Bugünkü makro takvim düne göre biraz daha hareketli. Yarın da biliyorsunuz, e, Federal Açık Piyasa Komitesi F O M C faiz kararını açıklayacak. O tarafı takip edeceğiz. Yarın da daha detaylı analizler, faiz kararına yönelik işlemler, e, canlı yayında sizlerle birlikte olacak. Evet, ekonomik takvim bu şekildeydi. İsterseniz ürünlerin yönüne bir göz gezdirelim. Ben de o sırada, e, öne çıkan haber başlıklarını sizlere aktarayım. Sabah piyasalarda fiyatlanan haberlere baktığımızda İngiltere Merkez Bankası'ndan iki toplantıda yetmiş beşer baz puanlık faiz artış beklentisi başlıklı bir haber var. Tabii İngiltere tarafında enflasyon çift hanelere ulaştı biliyorsunuz. Geçtiğimiz, e, haftalarda enflasyon rakamları açıklanmıştı ve, e, sterlin bir on üçlere kadar geri çekilmesini, e, gerçekleştirmişti dolar değer kazanırken. Bu bağlamda tabii sterlin bin dokuz yüz seksenlerden bu yana, e, ilk defa bu seviyeleri görüyor ve ciddi bir değer kaybı var, e, paritede. Dolayısıyla bankadan da Perşembe günü gerçekleşecek toplantıda yetmiş beş baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Son yanlış hatırlamıyorsam otuz üç ila otuz beş yılın en yüksek faiz artışı beklentisi bu İngiltere Merkez Bankası tarafından. Dolayısıyla sterlin tarafında da bu sabah hafif bir pozitiflik var. Dünden başlamıştı bu pozitiflik. Yani parite biraz daha bir on üç bir on dörtleri dip seviye yapma çabasında. Muhtemelen buralardan, e, F E D geçtikten sonra bir bir on yedi bir on sekizlere doğru bir tepki yükselişi göreceğiz. Sterlin tarafında detaylarına bakacağız teknik tarafa geçince. Evet, bir diğer habere baktığımızda yurt dışı üfede zirve başlıklı bir haber var. Detaylarında diyor ki TÜİK verilerine göre yurt dışı üfe Ağustos ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yüz on sekiz ve on iki aylık ortalamalara göre yüzde seksen sekiz artış gerçekleştirdi. Dün Başkanı Erdoğan'dan bazı açıklamalar vardı. Kendisi, e, bu yılın sonundan itibaren enflasyonun düşmeye başlayacağını öngörüyor ve, e, bunu da aşacağız şeklinde bir söylemi var. Ama dönüp bakacak olursak tabii bizler bu işin içinde olan kişiler olduğumuz için enflasyonda, e, uzun vadede ciddi bir düşüş görmemiz çok muhtemel değil. Yani yüzde altmış, yüzde altmış beş seviyeler burada tavan seviye olarak karşımıza çıkıyor Türkiye'de ve özellikle faiz oranlarının da, e, inmeye devam ettiği süreç, e, para tabanını genişleteceğinden dolayı enflasyonda ciddi düşüşler maalesef, e, beklenmemeli iç tarafta.
Yani Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları her ne kadar iyimser olsa da e, ben çok katıldığımı söyleyemeyeceğim. Evet, küresel piyasaların gündeminde yükselen tahvil getirileri var. Başlıklı bir haber bu sabah Bloomberg'de yayınlanmış. Fed'in faiz kararı öncesi A B D'de tahvil getirileri tırmanırken ülkedeki yatırım yapılabilir nota sahip tahvil ihraçları da piyasa koşulları nedeniyle erteleniyor. Küresel piyasalarda risk iştahında ise toparlanma dikkat çekiyor diyor. Bu haberi ben size özetleyeyim. Biliyorsunuz hazine on yıllık, iki yıllık, işte, e, altı aylık, üç aylık tahvil ihraçlarını çıkıyor. Ve bu tahvil ihraçlarındaki yüksek seyirde tabii, e, talebi azalttığından dolayı tahvile gidecek olan para hisse senedi piyasası, yani riskli varlıklara kaçıyor diyor haberde ve bu da tabii, e, dip seviyelerden toparlanmalara yol açıyor diyor. Amerika'da biliyorsunuz tahvil faizleri son, e, otuz yılın en yüksek seviyelerine geldi. on yıllıklar üç elli seviyesinde. Daha kısa vadeli tahvillere baktığımızda bir aylıklar iki altmış, bir yıllıklar dört sıfır altı, işte iki yıllıklar üç doksan beş, yani getiri eğrisinde son dönemlerin, e, en yüksek seyri karşımıza çıkıyor bu bağlamda. Muhtemelen de buradaki yükselişlerin devam ettiğini göreceğiz. Evet, haber başlıklarından öne çıkanlar da bu şekildeydi. İsterseniz ürünlerin teknik analizine geçelim. Amerikan on yıllıklarıyla başlayalım her sabah olduğu gibi. E, bu sabah üç kırk dokuz seviyelerinde fiyatlandığını görüyoruz. Tabii yükseliş trendi ciddi bir şekilde korunmaya devam ediyor. Kısa vadeli hareketlerde, e, bu noktada geri çekilmeler ciddi bir, e, alım fırsatı yaratabilir bu noktada. Yani yükselişlerin devamı, e, söz konusu olacaktır Amerikan on yıllık hazine tahvillerinde. Burada destek olarak ilk etapta üç otuz altı seviyesi, e, gündeme gelebilir. Geri çekilmelerde, yükselişlerde ise üç altmış beş direnç olarak takip edilebilir. Fed'den sonra kısmi bir rahatlama ben bekliyorum piyasada. Bu rahatlamanın neticesinde, e, etkileriyle daha doğrusu belki on yıllıklar üç yirmilere doğru bir geri çekilme yapabilir ama çok böyle düşecekmiş beklentisi oluşturmamalı, e, Amerikan on yıllıkları. Evet, geçelim dolar endeksine bakalım. H dört grafikten dolar endeksine baktığımızda dün, e, yüz onun üst, üst bandı yüz on nokta iki yüzleri test etmişti. Ama kalıcılık sağlayamamasıyla Amerikan seansında dolar endeksinin satıldığını ve euro, sterlin gibi dolar karşısında fiyatlanan ürünlerin toparlanma gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ama şöyle bir bakacak olursak aslında dolar endeksinde öyle çok da fazla bir, e, düşüş beklentisi ne teknik ne de temel tarafta gözükmüyor. E, bu noktada bugün için yüz dokuz bin seviyesini koruduğu müddetçe, e, yükselişlerin devam etme ihtimali güçlü dolar endeksi tarafında. Ha, F E D toplantısından sonra bir rahatlık bekliyoruz dedik. Onu da açalım, kafalarda soru işareti kalmasın. F E D toplantısı yirmi bir Eylül'de, yani yarın, e, daha doğrusu bugün başladı da yarın sonlanacak. Biliyorsunuz Kasım ayına kadar başka bir toplantı yok.
F E D tarafından. Yani Ekim ayı tamamen e, rahat bir ay olarak geçecek. Herhangi bir Merkez Bankası'nın toplantısı olmayacak. O yüzden piyasalarda da sert satışlar görüldüğünden dolayı hafif bir toparlanma beklentisi gündeme geliyor. Hem mevsimsel trendler de burada devreye giriyor. Biliyorsunuz Ekim ayında e, Amerikan hisse senedi piyasasında yükselişler görülüyor genel olarak. Yani son on yıla baktığımızda son on yılın sekizinde Ekim ayında Amerikan hisse senedi piyasasının yükseldiğini görüyoruz. E, iki defa sadece düşüş gerçekleşmiş. Bu da zaten kriz dönemlerine denk geliyor. Yani konuyu toparlayacak olursak e, F E D'den sonra bir rahatlığın görülme ihtimali yüksek. Bu da tabii dolar tarafını aslında hafif zayıflatabilir ama genel yönü değiştirici hareketler yine dolar endeksinde beklenmemeli. Bugün için yüz dokuz bin destek olarak takip edilebilir dedik. Olası yükselişlerde de tekrar yüz on bin seviyesini yukarı yönlü kazanması ve o bölgede kalıcılık sağlaması e, kısa vadeli görüntü açısından önemli olabilir dolar endeksi tarafında. Evet, geçelim buradan Euro dolar paritesine. Parite dün alt tarafta doksan dokuz altmış doksan dokuz yetmişleri test ettikten sonra Amerikan seansı ile birlikte toparlanmasını gerçekleştirdi. Üst tarafta bir çift sıfır ellilere kadar yükseldi. Şu anda karar aşamasında ama, e, kısa vadede yükselişler sanki bir çift sıfır seksenlere doğru devam edecekmiş gibi duruyor. Ben olsam işlem tavsiyesi adına bugün doksan dokuz seksen, doksan dokuz yetmiş eğer ki bu seviyelere yakın bir fiyatlama görülürse alım yönlü bir pozisyon değerlendiririm. Çünkü dediğim gibi, e, hem mevsimsel trendler hem de F E D toplantısının geçişi, e, piyasayı birazcık rahatlatacaktır. Ve belki ilerleyen süreçte Euro dolar paritesinin tekrardan bir sıfır bir, bir sıfır iki yani şu bölgeye doğru hareket ettiğini, e, görebiliriz Euro dolar paritesinin. Ha, bu çok ihtimaller dahilinde değil ama yani, e, çok ciddi bir satış baskısı oluşuyor ve biliyorsunuz her ürün devamlı olarak satış yemez. İlla ki bir toparlanma söz konusu e, üründe ve bu toparlanma da olacaksa hani bu zamanlar F E D toplantısı geçtikten sonraki süreç bu toparlanmanın olması için, e, iyi bir zaman aralığı diyebilirim. Çünkü seviyelere bakacak olursak H dört grafikten inceleyelim. Üst tarafta bir çift sıfır seksen direnç olarak karşımıza çıkıyor. Olası geri çekilmelerde de doksan dokuz yetmiş ilk destek konumunda Euro dolarda. Evet, geçelim sterline. Sterlinde de tabii, e, İngiltere Merkez Bankası'nın faiz artırım beklentisi yetmiş beş baz puana çekilince swap piyasalarında sterlinin biraz daha değer kazandığını görüyoruz. H dört grafikte de zaten teknik açıdan yirmi periyotluk S M A'sını yukarı yönlü kırmaya yakın. E, bu noktada bugün için bir on beş seviyesini eğer yukarı yönlü kazanabilirse sterlin muhtemelen F E D'den sonra rahatlama devam edecektir ve üst tarafta bir on yedi, bir on sekizler tekrar gündeme gelecektir sterlin tarafında.
Ben olsam kısa vadede birazcık alım yaparım sterlinde. Niye diye soracak olursanız her şeyi boş verin bakın. Teknik tarafı e, boş verin. Tamamen temel anlatacağım size şu anda. İngiltere'de biliyorsunuz enflasyon çift tanelere çıktı ve çoğu aracı kurumun tahminine göre yıl sonu enflasyon beklentileri yüzde on sekiz ila yirmi arasında İngiltere tarafında. Yani ciddi bir yükseliş bekleniyor. Şu an yüzde on seviyesinde olduğu düşünülürse bu seviyelerden iki katı daha artması bekleniyor İngiltere'deki enflasyonun. E, hayat maliyetleri çok ciddi oranda artmış durumda. Konut kiraları, ev fiyatları vesaire bunlar tamamen uçmuş gitmiş durumda İngiltere tarafında. Şimdi bu enflasyonu kontrol etmek, bu enflasyonu baskı altına almak kimin görevi? Tabii ki Merkez Bankası'nın görevi. O yüzden e, ilerleyen süreçte İngiltere Merkez Bankası'nın faiz oranlarını çok hızlı bir şekilde dört seviyesinin üzerine çıkartması bekleniyor. Yani bu ne demek? En azından arka arkaya üç toplantıda yetmiş beş baz puanlık faiz artışı demek. Hal böyle olunca tabii sterlin tarafında da ister istemez e, bir toparlanma, bir e, değer kazanımı söz konusu olacaktır. O yüzden bir on üç, bir on dörtler sanki biraz daha dip gibi gözüküyor orta uzun vadede sterlin için. Bence buralardan e, bir alım işlemi değerlendirilebilir sterlinde ve üst tarafta bir on yedi, bir on sekizlere kadar bu alım işlemi taşınabilirmiş gibi duruyor benim düşünceme göre. Teknik konuşacak olursak bir on dört altmış kısa vadeli direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şu bölgede de e, bu seviye bize destek olarak çalışmış. Şu anda da direnç görevi görebilecek güzel bir seviye. bir on dört altmışın üzerine atabilirse H dört grafikte muhtemelen bir on beş ve bir on beş elli şu bölgelere doğru hareket edecektir diye düşünüyorum sterlin tarafı. Evet, yen tarafına bakalım. Yen tarafı yüz kırk üç bin beş yüzlere gelmiş bu sabah. Günlük grafikte yatay bant aralığına bağladığı gözüküyor yen tarafının. Tabii kısa vadeli görüntü, e, geri çekilmelerde alımları destekleyici olmaya devam etse de ben aslında şu anda yen tarafından birazcık uzak durulmasını tavsiye edeceğim. Çünkü geçtiğimiz dönemleri hatırlayanlar olacaktır illa ki iki bin sekiz iki bin bir krizleri vesaire. Hani bu taraflara baktığımızda Japonya Merkez Bankası'nın özellikle yen üzerindeki, e, hareketlerini, hareketleri kontrol etmek için aldığı aksiyonlar yen tarafında ciddi volatilite yaratmıştı. Dolayısıyla şimdi de böyle açıklamalar gelince bankadan insan ister istemez yeni pozisyon almaya korkuyor yen tarafında ve pozisyon tavsiyesi vermeye de, e, çekiniyor. Hani ben olsam biraz uzak dururdum şu dönemlerde ama illaki işlem yapılmak isteniyorsa bence şu anda satışta kalmak mantıklı yen tarafında. Çünkü, e, F E D'den sonra bir rahatlama bekliyoruz dedik. Amerikan on yıllıklar üç yirmi seviyesine doğru geri çekilirse F E D'den sonra, e, bu noktada tabii yen tarafında da hafif bir düşüş söz konusu olacaktır.
Çünkü seviyelere baktığımızda alt tarafta yüz kırk iki bin iki yüz yetmiş destek olarak takip edilebilir. Yükselişlerde de ilk etapta yüz kırk üç bin sekiz yüz, sonrasında da yüz kırk dört bin altı yüz direnç konumunda, e, yen için. Evet, geçelim altın tarafına. H dört grafikten altına baktığımızda altında da bir toparlanma havası var. Yani alt tarafta bin altı yüz elli dörtler görüldükten sonra başlayan toparlanma şu anda hala daha korunuyor. Zaten kısa vadeli hareketli ortalamalarında yukarı yönlü kazanmış durumda. yirmi periyotluk S M A'mızın şu anda hemen üstünde işlem görüyor. Ayrıca Ichimoku göstergesinin de, e, Tenkan desteği şu anda bizim için destek görevi görebilecek güzel bir seviye. Bu noktada bin yedi yüz, özür dilerim, bin altı yüz yetmiş, bin altı yüz altmış beş bu seviyeler korunduğu müddetçe kısa vadede altın tarafının da tekrar bin altı yüz doksanlara doğru hareket etme ihtimalini ben güçlü olarak görüyorum. Her ne kadar F E D'den beklentiler şahin olsa da yetmiş beş baz puan, seksen seksen beş baz puan bir faiz artırımı beklense de, e, bu süreç geçtikten sonra illaki bir rahatlama görülecektir piyasalarda. Çünkü biliyorsunuz, e, artık çoğu şey, e, piyasada beklenti üzerine fiyatlanıyor ve F E D'in de uzun vadede faiz oranlarını indireceği Euro dolar vadeli kontratlarında görülüyor. Yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş vadeli Euro dolar taraflarına da bakacak olursak o taraflarda da, e, yükselişler var. Dolayısıyla F E D'in uzun vadede faiz oranlarını, e, indireceği süreç aslında altın tarafında dip seviyelerden uzun vadeli yatırımlar adına alım fırsatlarını gündeme getiriyor. Ben olsam bu seviyelerden biraz longlardım altın tarafını. Yani, e, bin altı yüz altmış yedi, bin altı yüz altmış beş stoplu bir alım işlemi değerlendirirdim. E, en azından bin altı yüz doksanlara kadar falan bir toparlanma gerçekleştirmesi gerekiyor. Çünkü her ne kadar bu faiz artışları altını baskılasa da, e, işin jeopolitik tarafına dönüp baktığımızda dün mesela Çin'le Amerika arasında ciddi bir gerilim oldu. Biliyorsunuz bir Tayvan konusu var. E, A B D Başkanı Biden dedi ki eğer ki Çin Tayvan'a silahlı saldırıda bulunursa Amerikan askerleri Tayvan'ı savunacaktır dedi. Ve onun üzerine Çin'den bir açıklama geldi. Yani bu kesinlikle kabul edilemez. İşte Amerika'nın yaptığı açıklamalar, e, kabul edilemez, protesto ediyoruz vesaire. Hani, e, dönüp bakacak olursak jeopolitik gerginliklerde hani had safhaya çıkmak üzere. O yüzden altın tarafını bence birazcık bu seviyelerden longlayıp, e, uzun pozisyon almak mantıklı gibi duruyor. Evet, petrole bakalım. Dün petrolde ciddi bir volatilite vardı. Alt tarafta seksen iki seviyelerine kadar geri çekildi W T I. Sonrasında Amerikan seansı açıldı. E, seansta, e, yine günü pozitif kapatmayı başardı. Ama teknik görüntü H dört grafikte şu an için alım veya satıma uygun değil. Bakın tekrar ediyorum. Şu an için alım veya satıma uygun bir görüntüsü yok. Bir karar aşaması var petrol tarafında. Üst tarafta seksen altı otuz, seksen altı yirmi direnç olarak takip ediliyor.
seksen dört doksan seksen dört elli seviyeleri de bu, e, karar aşamasının destek seviyesi. Burada bir pozisyon alınacaksa eğer belirttiğim seviyelerden herhangi birisi aşağı veya yukarı yönlü kırılırsa kırılan yöne doğru pozisyon almak çok daha mantıklı gibi gözüküyor. Çünkü hem teknik hem de, e, temel faktörler hani bakacak olursak her yöne doğru bir evrilmeye işaret ediyor. Bir diğer bir tarafta, e, talep endişeleri var petrolde satışları destekleyen ama OPEC'in yayınladığı raporda yine taahhüt ettiği, e, üretim artırımını gerçekleştiremedi. Dolayısıyla hem arz hem de talep problemleri var petrol için. Hani fiyat, e, alt tarafta seksen dört elliyi aşağı yönde kırarsa satış pozisyonu, üst tarafta seksen altı yirmiyi yukarı yönde kırarsa da alış pozisyonu değerlendirmek bence mantıklı gibi duruyor petrol tarafında. <clears throat> Burada bir kararsızlık olduğu için göstergelere bakalım. R S I şu an için pozitif diyeceğim. Hareketli ortalamasının üzerinde ve kısa vadeli bir, e, yükseliş hareketi göze çarpıyor R S I'da. Bu noktada R S I şu an için pozitif diyebiliriz. M A C D tarafında da hafif bir toparlanma var gibi. E, bakalım ilerleyen süreçte ne olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, D A X'a baktığımızda D A X dün güzel bir hareket gerçekleştirmişti. Üst tarafta, e, on iki bin dokuz yüzlerin test edildiğini görüyoruz. Tabii Avrupa seansının ilk yarısında saat bire ikiye kadar falan sert düşüşler vardı. on iki bin altı yüzlere kadar geri çekilmişti. Burası zaten bizi takip eden izleyicilerimiz bilecektir. Daha önceleri de bakın çok defa çalışmış önemli bir destek seviyesi on iki bin altı yüzler ve biz de işaretlemiştik zaten burayı. E, her gün paylaştığımız bültenlerde de bu grafiği bulabilirsiniz. Ve, e, bu bölgenin aşağı yönlü kaybedilmesi D A X tarafında on iki binlere kadar bir geri çekilmeyi başlatabilir demiştik. Ama buralardan gelen tepki alımlarıyla dün Amerikan seansının da pozitif geçmesinin etkisiyle on iki bin dokuz yüzlere kadar bir yükseliş gerçekleşti. Bugün ilk tepki son şöyle bir yarım saate bakalım. Alıcılı seyrederken şu anda bir satış baskısı var. Muhtemelen üfe rakamlarının çok sert gelmesine bağlı, e, bu satış yaşanmış. Hani bakacak olursak tabii alt tarafta bugün için on iki bin yedi yüzler ilk destek olarak takibimizde. D A X tarafında on iki bin yedi yüzleri aşağı yönlü kırmadığı müddetçe şu an için görüntü pozitif diyeceğim ben D A X tarafında. Ama, e, genel yöne uygun bir pozisyon almak istiyorsanız bence yükselişleri satış yönlü değerlendirin. Kısa vadede, e, tabii F E D'den sonra piyasaların rahatlamasını bekliyoruz. Ama Avrupa için işler o kadar da iyi gitmeyebilir. Yani Nasdaq bir toparlanma gerçekleştirirse, S and P bir toparlanma gerçekleştirirse belki D A X bu toparlanmaya eşlik edemeyebilir. O yüzden bence yükselişlerde satış pozisyonları almak D A X tarafında çok çok mantıklı gibi duruyor.
Evet, Nasdaq tarafına dönüp baktığımızda bu sabah Nasdaq on bir bin dokuz yüz kırk altı seviyelerinden geçiyor. Ve burada tabii, e, dün Amerikan seansında on iki bin seviyeleri test edilmiş. Kısa vadede on iki bin yüz, on iki bin iki yüz şu bölgeye doğru, e, bir hareketlenme gerçekleştirirse açıkçası bu tamamen tepki alımı olarak nitelendirilebilecek bir hareket olur. on iki bin yüzün üzerinde bir kapanış görürsek o zaman birazcık, e, alışları arttırmak gerekebilir Nasdaq tarafında. Ama ben yine tekrar ediyorum, yani kısa vadeli bu pozisyonlara bel bağlamaktansa bir köşede sessiz sedasız bekleyip hani grafiği takip edip, e, temel teknik verileri takip edip yükselişlerde satış pozisyonlarını değerlendirmek bence çok daha mantıklı Nasdaq tarafında. Hani ürünün yükseleceğine bel bağlamaktansa bildiğimiz şeylere, e, bel bağlayıp ona göre pozisyon açmak bence çok daha doğru. Bildiğimiz şeylere baktığımızda Fed'in faiz oranlarını en azından altı ila sekiz aylık, dokuz aylık süre boyunca arttırmaya devam edeceğini biliyoruz. Dolayısıyla bu resesyon endişelerini arttırırken hisse senedi piyasasında da satışlara yol açabilecek bir gelişme. E bir diğer tarafta da Amerikan tahvillerinin, e, on yıllıkların dört seviyesini kırması bekleniyor uzun vadeli görüntüde. Ya bütün bunları alt alta yazıp baktığımızda, e, endeks için hani ciddi bir pozitiflik gözükmüyor orta uzun vadede altı ila dokuz aylık süreçte. O yüzden hani yükselişleri satış yönlü değerlendirmek bence genel yön açısından çok daha mantıklı Nasdaq tarafında. Teknik konuşacak olursak şu anki fiyatlamada on bir bin dokuz yüz elli ilk destek olarak karşımıza çıkıyor. Yani buralardan bir toparlanma görmemiz lazım eğer bugün de yükselmek istiyorsa. Yani alt tarafta on bir bin sekiz yüz elli sekiz yüz yetmiş de ikinci destek olarak bugün takip edilebilir Amerikan seansına kadar. Eğer ki seans içinde zaten on bir bin sekiz yüz elli ile aşağı yönlü kaybederse muhtemelen sert bir düşüşle tekrar on bir bin altı yüzlere doğru, yani şu bölgeye doğru geri çekilmesini sürdürecektir Nasdaq tarafı. Olası yükselişlerde de on iki bin yetmiş üç, on iki bin yüz şurası ilk direnç olarak takip edilebilir. Eğer ki bu seviyeleri yukarı yönlü kazanırsa da, e, alım işlemleri biraz daha arttırılabilir. Evet, geçelim kripto paraya. Kripto para Haziran ayının ortasında gördüğü on sekiz binli seviyeleri geçtiğimiz gün tekrar test etti ve, e, buralardan bir toparlanmayla üst tarafta on dokuz binlere tekrar yükseldiğini görüyoruz. Ya bu toparlanma çok önemli bir toparlanma mı? Yani bence değil. Açıkçası, e, yaşadığı sert satışlardan sonra yüzde üç, yüzde dört toparlanma gelmesi bence çok önemli değil kriptoda ve daha sert bir düşüşün habercisi olarak görüyorum ben bu toparlanmayı. E çünkü temel faktörlere baktığımızda hani kripto parayı ciddi anlamda pozitif etkileyecek bir durum maalesef yok. Bakın geçtiğimiz dönemlere dönüp baktığımızda özellikle, e, işte pandeminin iki bin yirmide Amerika'ya ulaşması, Mart ayında Fed'in toparlanıp, e, faizleri sıfır sıfır yirmi beş aralığına çekip işte ultra genişleyici yüz yirmi milyar dolarlık paketini açıklaması, bunların hepsi kripto paraya ve bütün piyasaya daha doğrusu destek olucu şeylerdi. İlk etapta tabii altının biz Ağustos ayına kadar iki bin yetmiş beşli seviyelere yükseldiğini gördük. E çünkü enflasyon yükselecek düşünceleri direkt altına tepki alımlarını getirdi. Ondan sonra altın yavaşladı. Altından çıkan para hisse senedi piyasasına girdi. Dolayısıyla hisse senedi de yükselişe başladı. En sonunda kriptolar hızlı bir yükselişe başladı. Yani, e, ilk etapta altın, hisse senedi ve kripto para diye bu hareket devam etti. Ya, kripto parada, e, Kasım iki bin yirmi bire kadar sert yükselişleri gördük. Yani B T C altmış dokuz bin A T H seviyesine kadar, e, yükseliş gerçekleştirdi. Ama sonrasında her ne olduysa, bakın burada ne tekniğin bir önemi var artık, ne şu seviyenin bu seviyenin bir önemi var. Ne olduysa ürün yüzde doksana yakın değer kaybına uğradı. Ben size ne olduğunu hemen iki dakikada anlatayım. Fed Başkanı Powell dedi ki biz yüz yirmi milyar dolarlık varlık alım programını bu saatten itibaren kapatmaya başlıyoruz. Aylık otuz milyar dolarlık azaltımla bunu kapatacağız dediler. Sonrasında zaten varlık alım programının azaltım hızını da arttırdılar ve Mart ayına kadar yüz yirmi milyar dolarlık, e, varlık alım programını kapattılar. Ve sonra da Mart ayında faizler yirmi beş baz puan arttı ve, e, Fed'in sıkılaşma döngüsü başlamış oldu. Dolayısıyla bu noktada kriptoyu pozitif etkileyecek, yani, e, yükselişleri destekleyecek herhangi bir şey kalmadığından dolayı para politikası açısından kripto parada sert düşüşler görüldü. Aynı dönemlerde bakın hisse senedinde de sert satışların olduğunu gördük. Yani, e, dolar güçlenirken haliyle bu noktada kripto parada da satışlar görüldü. E şimdi analizi bu şekilde yaptığımızda doların kısa vadede, e, gücünü kaybetme ihtimali var mı? Tabii ki yok. Enflasyon yüzde sekiz nokta üç iken, çekirdek enflasyon yüzde altı nokta iki iken ve Fed'in hedeflerinin çok çok üzerinde seyrederken dolar endeksinin, Amerikan on yıllıklarının veya, e, diğer göstergelerin hani doların aleyhine çalışma ihtimali kısa ve orta vadede tabii ki yok. Ancak uzun vadede, yani iki bin yirmi üçün belki üçüncü çeyreğinde biz, e, kripto paralarda yine ciddi bir toparlanma görebiliriz veya küresel piyasalarda diyeyim. E, çünkü, e, dönüp baktığımızda yine bu toparlanmanın da başlaması Fed'e bağlı olacaktır. Fed'in faiz indirimlerine bağlı olacaktır. O yüzden Fed faizleri arttırmaya devam ettiği sürece kripto para gibi riskli varlıklardan da ben çıkışların devam edeceğini düşünüyorum. Her ne kadar, e, çoğu yatırımcı hani olaya biraz duygusal baksa da, e, geri çekilmelerde alım yapmaya alışmış olsa da ben şu aşamada kesinlikle geri çekilmelerde alım yapılmasını tavsiye etmiyorum. Eğer F X piyasasında veya, e, kaldıraçlı işte Binance Futures gibi, e, piyasalarda işlem yapıyorsanız. Bence kripto parada on iki binlere kadar bir potansiyel var. Ha, çok uzun vadeli yatırımcısınızdır kripto parada. Örnek veriyorum. E, bizde biliyorsunuz bir gelenek var. İşte eskiler mesela aldığı maaşla veya kazandığı paranın bir bölümüyle her ay gidip altın alıp kenara koyarmış. Şimdiki dönem tabii biraz daha, e, Z kuşağının dönemi olduğu için, e, bu çocuklar, yani bunlar biraz daha kripto paraya, riskli varlıklara yatırım yapmayı tercih ediyor. Böyle bir düşünceniz varsa ben de riskli varlıklara yatırım yapayım, aydan aya işte örnek veriyorum bütçeniz kadar bin lira, bin beş yüz lira veya beş yüz lira her neyse alım yapayım diyorsanız, uzun vadede bu pozisyonları taşımak istiyorsanız tabii ki geri çekilmeler kademe usulü alımlarla değerlendirilebilir. Çünkü uzun vadede kriptonun geleceği çok çok pozitif gibi duruyor finansal piyasalarda ama aşması gereken tabii çok fazla şey var. İlk etapta F E D riski var. Ondan sonra düzenlemeler var kripto paraya gelecek olan. Onları bir e, aşması lazım. Ama önümüz iki ila beş yıllık süreçte kripto paranın ciddi bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Söylemeden geçmeyelim. Evet, durumlar bu şekilde. E, anlatacağımız başka bir şey var mı? Ona bakalım. Herhangi bir sorumuz var mı? E, ona bakalım. Evet, anlatacağımız başka bir şey kalmamış. Herhangi bir sorumuz da e, yok. O zaman herkese kolay gelsin diyorum. E, sizlere bugün için bol kazançlar dilerim. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.